Yine baştan yeni yeni başlar International T V. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International T V.
Herkese International T V'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir pubg Mobile videosuyla karşınızdayız. Arkadaşlar bugünkü videomuzda pubg Mobile'e şu an beta'da gelmiş olan çok güzel bir özelliği göstereceğim size. Yani önümüzdeki güncellemede gelecek olan özellik çoğunuzun bence seveceği bir özellik. Bazen bazı arkadaşlar vardır, oynamak istemezsiniz ama arkadaş listesinden de çıkartamazsınız. O özelliği kesinlikle kullanacaksınız arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. E, ayrıca burada yine bir ödül var. E, şu an oynadığımız pubg Mobile'de. Büyük bir ihtimalle onu da görmediniz. Onu da nasıl alırsınız göstereceğim. Ondan önce birkaç sorunuzu cevaplayalım. Ondan sonra hepsini göstermeye başlayayım. E, diğer yarar. Abi soru. Abi bazen botlar çok hasar vuruyor. Dün oynadım oyunda ölüyordum. Neden demiş. Ya aslında çok vursa daha iyi bence yani. Hiçbir şeyi kalmıyor. P C P U B G'deki botlar öldürüyor neredeyse. Güzel vuruyor yani. Ama pubg Mobile'de de aynen bazı botlar yani iki üç vuruyor, hemen canınızı dibe kadar indiriyor. Sen biraz pro bota denk gelmişsin. Yasemin Gümbel. Abi soru ne olur alt soruyu demiş. Lütfen sezon on dörtte bir tane mavi gözlü yüz vardı. O da geliyor mu demiş. Şimdi senin dediğin yüz büyük bir ihtimalle şu değil mi? Envantere girersek görünüm kısmından bakarsak şu. Sezon dört Royal Pass'ta açılıyordu. Aynen şu an alamıyoruz biz bunu. Yani sezon on yedide bunun elbisesi geliyor. Giydiği bir elbise ama bu yüz gelir mi bilmiyorum. Ama gelirse de alırız diye düşünüyorum. Şimdi bu soruyu da geçelim. F Y N H kardeşim soru, ben R P açtım şu an kırk sekiz levelim, sezon sonuna kadar yüz level olur muyum? Şöyle bir sıkıntı var. Haftalık görevleri tamamladığında bazen yetmeyebiliyor. Bazı arkadaşlarda şu oluyor. İşte mesela ben görevi tamamlamışım. on tane görev var. Ayrıyeten de on görevi tamamladıktan sonra size iki yüz R P veriyor. Yani iki seviye atlayabiliyorsunuz. Şimdi sen geç başladığın için belki sezon sonunda bir dört beş level boşta kalabilir. Çünkü şu an dördüncü haftadayız. Yani ilk üç hafta bundan iki tane almış olsaydın ne yapardı? Bir altı seviye yapardı. altı yüz R P'den. Büyük bir ihtimalle böyle ucunda kalabilirsin diye biliyorum. Şimdi arkadaşlar hemen şimdi ödül kısmına geçelim hızlıca. Burada alacağınız ödül şurada arkadaşlar. Bir dakika. Şuraya girelim. Herkes buraya baktı. Aa, burada bu geliyor falan. Burada ee, bir dakika. Oğlum ne oluyor lan? Bir basma her yere. Hı. Şunları daha açamıyoruz falan filan. Ama kimse şuradaki kardan adama bakmadı bence. Bu arada yükleniyor da. Ha. Şuna hiç baktınız mı arkadaşlar? Burada ne var? Tıklayın abi.
Sezon on altı çantası. <laughs> Ama süreli tabi. Ama almaya değer bence. Şöyle envanterimizden bakalım. Kaç günlükmüş? Bir günlük. Alabilirsiniz gençler. Bedava sonuçta. Bir günlük bunu kullanın. Şimdi ödülümüzü aldık. Şimdi nereye geçiyoruz? Beta P U B G'ye geçeceğiz arkadaşlar. İki tane hesap açık olacak. Çünkü olayı göstereceğim size. Benim iki P U B G beta hesabım var. Orada nasıl olduğunu anlatacağım ama çok güzel bir özellik. Onu da söyleyeyim. Şimdi hadi Beta P U B G Mobile'e geçelim. Evet arkadaşlar, şimdi beta'daki hesabıma girdim. Şu an görüyorsunuz değil mi? Şurada I N T V Rooster B yazıyor bu hesapta. Ekranda gözüken de bu değil mi? Şimdi arkadaş listeme bakın. I N T V Rooster B T var büyük harflerle. Şimdi hemen onu göstereceğim size. Bunu kapattım. Bir dakika şunu bir açalım. Hı, şu an normale döndü. Burada da görüyorsunuz oradaki arkadaş listemdeki hesabım. Şurada diğer ki. Şuraya dikkat ettiniz mi? Burada bir göz var. Şu an kapalı. Şu an benim diğer beta hesabım online gözüküyor değil mi? Aradaki farkı anlayacak mısınız? Diğerine geçtim. Bir dakika. Şuradan hemen. Hah. Bakın abi. Offline gözüküyor. Yeni özellik şu arkadaşlar, kısacası. Oyundaki yeni özellik, artık kendinizi gizleyebiliyorsunuz. Online olsanız bile şurada gördüğünüz gibi gizleme özelliği var. Meşgul olma özelliği var ve bunu günde üç kere yapabiliyorsunuz. E, ayrıyeten de seçtiğiniz bir kişiyle de oynama özelliği var sadece. Yani birkaç kişi seçeceksiniz, onlarla oynayabilirsiniz diye biliyorum. Şimdi hemen diğer hesaptan göstereyim. Abi çok güzel, inanılmaz bir şey ya. Şimdi hemen diğer hesaba geçelim. Bir dakika. Bunu diğerini açalım. Açtık. Şimdi bakın arkadaşlar şöyle. Burada da ben mesela gizlemeyi alacağım. Şimdi bu hesapta buraya geldim. Buraya tıkladığınızda burada tabii kodlar var. Bunların ne olduğunu şu an bilmiyoruz. Tam olarak yazmadığı için mesela bunu tıkladığımda başka bir şey oluyor. Buna tıklıyorum. Böyle bir şey var. İşte dediğim gibi bir tane e, istediğiniz bir arkadaşla oynayabiliyorsunuz. Bir diğeri bu tamamen meşgul olan olan arkadaşlar. Bir diğeri de buna geçme ihtimalimiz var mı? Var. Tamam. Ha, geçemiyoruz. Günde üç kere. Bak burada da meşgul gözüküyor. Şimdi bu hesapta diğerine bakacağız. Diğerde meşgul gözüküyor muyum ona bakalım. Açınca hemen şuradan bir dakika.
Şurada meşgul yazıyor arkadaşlar. Normalde bir şey yazmıyordu. Büyük bir ihtimalle orada meşgul yazacak. Gördüğünüz gibi. Bence çok güzel bir özellik. Benim çok hoşuma gitti. Yorumlar kısmına yazın. Bu özellikle alakalı fikirlerinizi arkadaşlar. Bayağı bir e, işe yarar <laughs> diye düşünüyorum. Böyle kendi oynamak istediğiniz arkadaşlarla oynamak için veyahut da video çekerken sürekli çünkü istek geliyor. Onunla sıkıntı yaşamamak için gizliye alabiliriz diye düşünüyorum bu modda. Bundan sonra bir gameplay olacak. İsteyen arkadaşlar onu da izleyebilirler. Şimdiden hepinize iyi seyirler. Evet arkadaşlar, hızlı maçımıza giriş yaptık. Şimdi şöyle Mita'dayız. Solo versus Squad. Ben hemen atlayayım abi. Buradaki benim binaları alsam yeter. Hiç olmadı birine ilk ben gireyim. Ki sıkıntı olmasın. Yoksa büyük sıkıntı oluyor ya. Adamlar burayı aldı mı kalıyoruz ortada. Üç katlı da bir şey çıkmıyor. Ses yok. Ha geliyor. Aa. Dur dur dur. Biri hareketlendi. Sen dur sen dur. Nereye gidiyorsun? Gitme oralara. Uzağa indi. Öbürkü de mi canlandı? Canlandı herhalde. Neyse bir kilimizi aldık havada. Üçünü alırız diye düşünüyordum ama demek ki onlar takım değilmiş. Biri direkt öldü. Burası ne zaman doldu? Ne zaman yan odaya girdin kardeş? Ne yapıyorsun orada ya? Ben orada değilim ki. Hoppa. O iki x mi iki x yakıyorsun. Fuat abi. Bu karşıdaki buralara gelebilir. Önlemimizi alalım. Şu üç katlıya bir giriş yapacağız şimdi. Bu, bu harbiden ne zaman geldi? Hiç sesini bile duymadım ya. Burayı bitirelim.
Bak şimdi orada ne oldu? Bu şeyi aldığımız iyi oldu değil mi? O kadar yedi altmış iki topladık orada. dört. Mükemmel. Tamam, lootumuz güzel. Şu arkada biri vardı. Derken geliyor. Seni unutmadım dostum. Unutur muyum ben seni ya? Gel buraya. Havada vuracaktım. Bir kere vurdum herhalde. Tadı damağımızda kaldı hemen. Oh. Teşekkür ederim. Harikasın sen ya. Solda biri vardı. O tarafta. Yani biri buralara atladı. Oraları hep yemiş. Sıkıntı yok. Hmm. Sevmediğim bir alan tarzı. Tarla. Sevmiyorum abi bu tarlayı. Geniş açıdan alacağım. Black Star Golf İsa'yı indirdi. Hava sisli. Bir de şu tarlada otlar o kadar büyük ki. Uuu, indiriyor, devam ediyor Black. Tepeden gelen var. Bizden önce burayı almışlar. Bot buna geldi büyük ihtimal tepeden. Bot bana gelme. Bana gelme dedim. Dostum ne yapayım ya? Bir dakika, A K'ye geçelim. Bilmiyorum, A K'yi daha çok seviyorum. A K'ciler yorumlara yazsın abi. Bota bir baksam mı ki? Bir bakayım ya. Aa, ölmemiş la o.
Çok bekledim, ölmesem bari. Alanı ver. Güzel. Yerim güzel şu an. Öyle düşünüyorum. Bu bot büyük ihtimal ya da bot taklidi yapan biri. Evet, onu indirdiler. Botmuş. dört x yeter. Solda da bir bot. Bak bu Royal Bilal indirdi. Şimdi kaldık Royal Bilal'le beraber. Bilal'cim göster kendini. Gördüm Bilal'i, gördüm. Bilal geliyor. Bilal geliyordu. Depar atıyordu. Ama ne oldu? <laughs> Neyse, güzel maçtı ya. Eğlenceliydi. Zevk aldım bayağı. Hoşuma gitti yani. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.